Merhabalar, bu videomuzda Borsa İstanbul'un işleyiş yapısından bahsedeceğiz. Yani hisseyi talep ediş sürecinin diyebiliriz kısaca. Her ne kadar işlemler saniyeler içerisinde gerçekleşse de bu işleyiş birçok aşamadan geçiyor. Bunlardan bahsedeceğim. Borsa İstanbul grubu, Borsa İstanbul Takasbank Merkezi Kayıt Kuruluşu'nu bünyesinde barındıran bir kurumdur. Merkezi İstanbul Sarıyer Reşitpaşa'da bulunan Borsa İstanbul dünyanın sayılı ve güçlü köklü borsalarındandır. Borsa İstanbul'un sahibi kim diye soracak olursak, Borsa İstanbul'un %80'i Türkiye Varlık Fonu'nun elinde, %10'u Katar Varlık Fonu'nun elinde. Geri kalan %10'u ise diğer kurumların ellerinde bulunmakta. Borsamızda 655 şirket farklı pazar ve piyasalarda işlem görmektedir. Gelelim Borsa İstanbul'umuzun işleyiş sürecine. Siz yatırımcı olarak hisse alış veya satış emrinizi aracı kurumunuza iletirsiniz. Aracı kurum bu emrinizi Borsa İstanbul'a talep eder. Borsa İstanbul bu talebi Takasbank'tan ister. Yani der ki Takasbank, sende saklı bulunan X hissesinin şu yatırımcı istiyor. Takasbank'tan, Takasbank saklama kurumudur bu arada. Bunu bilmenizde fayda var. Takasbank elinde saklı bulunan hisseyi, yani menkul kıymeti diyelim, Merkezi Kayıt Kuruluşu'na bildirerek Borsa İstanbul'a gönderir. İşlemler tamamlanınca, bu süreçteki işlemler tamamlanınca menkul kıymet yatırımcının hesabına geçer. Gün sonunda Takasbank aracı kurumlarla ilgili net pozisyonları bildirir. Merkezi Kayıt Kuruluşu borsadaki bütün işlemleri kayıt altına alır ve saklar. Yatırımcıya ait ve Borsa İstanbul'daki bütün günlük işleyişi kayıt altına almakla mükelleftir. Takasbank ise saklama hizmeti sunar. Bu videomuz bu kadar. Bu aslında çok önemli bir konuydu. Pek kimsenin bilmediği konular arasında geçer. Bu biraz daha böyle giriş seviyesinde bahsetmek istedim. Yani talebinizin başlangıcından bitişine kadar ki süreci ifade eder. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.